Hamıya salamlar dostlar. Bugün e, silah oyunumuzun üçüncü bölümünü oynayırıq. Və üçüncü bölümdə mən bu səfər mən oynayıram. Qardaşım da anamın telefonunda bu oyunu oynayacaq. Mən isə bu telefonda. Mutation Mod. Yəni bu oyunu oynayacağım. Böyle oynaya devam edeyim. Oyunumuz gelsin. Oh. Tamam bakalım. Evet dostlar, gördüğünüz gibi ayarları biraz da değiştirmişim. Mesela için gördüğünüz gibi bu ateş vuran yer buradadır. Gelentine vuralım. Neyse. Şey. Dostlar devam edelim. Bir insan kaldı. Bir insanı öldürenden sonra o beni hardan vurur? Ha, gördüm seni. Gəlirəm indi yanına. Daha ən təpədədir. Gizlənib. Və qazandıq. Victory. Victory aldıq, bəli. Ee, devam edeyim. Bu defa başqa bir oyun oynayacağım. Mutation Dostlar devam edirik. Bu e, oyuna devam edirik. Bu defa bu mod oynuyoruz. dörde dört versus. Sonra Battle, Battle Royale oynuyoruz. Şey. Bu bizim komanda. Oo, oradan ateş gelir. Hardan gelir? Oha, o beni hardan gördü vurdu. Adamda sniper var. Aa, nişan alabilmedim. on üç altı. Udacaq ya da qazanacaq bilmirəm. Ya mən niyə vura bilmirəm adamları? Çox güclü. Bu ağ paltarlı dədə <laughs> çox güclüdür.
Devam edelim. Ee... Komanda Adama neçə dəfə vurdum, hələ də ölmə bilmədi. Ya setə nə oldu? Set getdi dostlar və oyundan çıxdım. Battle Royale oynayalım onda. Mod diyorum. Birinci sezon. Hmm. Ee, başlayalım. Hmm. Və samolyotumuzla gedirik. Dostlar devam edirik. Və burada gördüyümüz qutunu açırıq. Qəşəng nə olar, qəşəng silahlar ver buna qəşəng. Və qəşəng bir silah verdi. Qəşəng. Bu mərmi qutusunu da alaq. İnsan zat görsə. Oo, oo, qəşəng silahlar, qəşəng, qəşəng, qəşəng. Və sniper aldık. Oo, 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 vay. Adam bize pis vurdu. Açıl kutu, açıl, açıl. Kutu açılmadı, açılmadı. Neyse. Böyle buradan headshot atabiliriz birbirine. Kerizin arkasından vuracağım indi. Oy, bizi oradan öldürdükler, öldürdüler.
Maç tekrardan oynarıq. İnternet zayıf olduğu için on yeddi nəfər, on altı, on beş, on yirmi, yirmidə, yirmidə yirmi tam. Dostlar, bu videodan da bu kadar olsun. Ee, bunu çek üçüncü bölümü yaşlıca çekebilmedim dostlar. Niye? Çünkü internet gidip gelir, ona göre çekebilmedim birazcık. Gel, dördüncü bölümde e, yaxşı da oynayarıq. Bay bay.